Evet arkadaşlar, sonunda bilgisayarımıza kavuştuk. Bilgisayarımıza PUBG denedim ve PUBG hiç, hiç kasmadan oynayabiliyorum ve hatta full ayarlarda oynayabiliyorum. Şimdi sizinle bir göstereceğim. Erangel diyelim, bir başla diyelim. Full ayarlarda oynayabiliyoruz. Bilgisayarımızda ne sorun vardı? Normalde bilgisayarımız onboard, yani içerisinde ekran kartı olmayan bir bilgisayar. Sadece işte internete girebiliyorsunuz. Video falan izleyebiliyorsunuz. Ekstra küçük programları kullanabildiğiniz bir bilgisayarda Lenovo g580 onboard. Yani sadece işlemciyle bilgisayarı kullanabiliyoruz. İçerisinde ekran kartı yoktu. Ben ne yaptım? Bilgisayarıma uyumlu anakartı komple değiştirdim arkadaşlar. Bilgisayarımızın içerisindeki anakartı Nvidia G630M, Nvidia Geforce G630M ekran kartı, yani 2 GB'lık ekran kartı ile uyumlu olan anakartı satın aldım. O da tabii 670 TL. Ekstra işlemcisi de B980'di. Onu da değiştirdim. 3320 aldım. i5 3320 işlemci aldım. Ekstra olarak bilgisayarımız hızlandı arkadaşlar. Onu belirteyim. Bilgisayarımızın hızlanmasının dışında oyun oynayabiliyoruz. Ben PUBG'yi asla oynayamıyordum. Ki işlemciden kaynaklı bilgisayarımız kapanıyordu. Çünkü oyunu sadece ekran kartından oynuyorduk. Düzeltiyorum, işlemciden oynuyorduk. Ekran kartı yoktu. O yüzden sıkıntı yaşıyorduk. Şimdi oyunumuzu oynayacağız. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunumuz çok çok güzel. Grafikleri en son ayara çektim. Şu an mükemmel bir şekilde. Grafikler şu an en son ayarda. Lenovo 580. Özelliğini tekrardan belirtmek istiyorum arkadaşlar. İşlemcimiz i5 3320. Ekran kartımız Nvidia Geforce G630M bir ekran kartına sahip ve PUBG şu an full ayarlarda oynuyoruz. Herhangi bir kasma da bulunmuyor. Yani ben bilgisayarımda gerçekten oyun oynamak istiyordum ve şu ana dek almış olduğum hani en iyi ürünlerden bir tanesi diyebilirim. İnşallah uzun sürede kullanabilirim. Herhangi bir sıkıntı yaşamam. Firmaya gönderdim arkadaşlar onu ki firmadan bilgisayarım geldi ve ben bilgisayarımın bu kadar sessiz çalıştığını ilk defa görüyorum. Sanırsam daha önce aldığım termal macun büyük ihtimal sahteydi. Çünkü bu kadar sessiz çalışmıyordu. Al abi.
Bu arada grafikleri de arkadaşlar en son seviyeye çektim. HDR olmuyor. Bunu yüksek aşırı yapmadım. Sistematiğe geçtim. Sistematik gerçekçi renkli. Tamam. Burada tabii bot var sanırsam. Selam bot. Yani pompalı bari alalım. Pompalıyı bari atalım. Şimdi bu arada emülatör kullanmayı biraz biliyorum. Daha öncesinde oynamıştım PUBG bilgisayarda. O yüzden biraz kullanmayı biliyorum. Kar 98 mi o? Hayır ya. Neyse. Kar 98 olmasa da pompalıyla değişelim. Bu arada bir tane içelim abi. Çok iyi değilim. O kadar. Mısıroğlu diye bir soytarı. Ha. Kadir Mısıroğlu. Vallahi adam o kadar gerçekçi anlatıyor ki. Bazen insanın inanası geliyor yani. Niye çıkmıyor lan? Ha, internet gitti. Atatürk'ü kabul etmiyormuş. Kadir Mısıroğlu. Atatürk'ü kabul etmiyormuş değil de daha farklı düşüncelerde. Mikrofonu açalım mı? Selamünaleyküm beyler. Selamünaleyküm. Sesim geliyor mu size sesim? Mikrofonu açmıyorsunuz galiba. Şu an yalnız kayıttayım. Atatürk muhabbeti yapmasak iyi olur. Abi bir ara şuradan evini almıştım. Burada çok büyük çatışmıştık. Biri daha gitti.
Niye yatmıyor lan? Yatsana. Ha, X değilmiş. Z. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz. Abi neredesiniz ya? Bir kişi göreyim lan. Bir kişiye çakayım. Bir <laughs> kişiye vurayım bir tane. Bir tane vurayım bari. O kadar canım sıkıldı ki gez gez gez. Ne bu ya? Lan 20 dakika olmuş. E beni. Atlayayım senin oyun. Adamı... Oo, araba var. Bir hareketlilik, bir kıpırdanma yok ama. Neredesiniz lan? Neredesiniz? Bir ateş edin bir yerde. Biri beni şimdi der. Şu tepede bir şey var. Ve buradaki nerede? Adamı iza alsak adama gitmez. Mermi aşağıya düşer. Biri tepede. Kesin o AVM'li orada. Öldürdün artık nabzım yok ama.
Bir dakika lan, drop falan mı attın kafama? Yo. Ne attı ya bu uçak? Ne attın lan? Aha, buraya atmış. Biraz açıkta. Şurada bir araba var da takla atmış. Ah! Yapma ya. Daha önceden ateş etsene. Uf. Olacak şey mi bu ya? Öldük. Hediyelerimizi alalım. Bileş, o da bot. <laughs>